Merhaba. Bu videomuzda daha önce oluşturmuş olduğumuz bir Google Form'u nasıl test haline getirerek ölçme, değerlendirmeye uygun hale getirebiliriz? Sizlere o konuda biraz bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikli olarak biz daha önce sorularımızı eklemiştik. Ben daha sonra bunlar toplam 10 tane olabilecek şekilde sorular da ekledim. Şu anda elimizde 10 tane sorumuz var ama şu anda bu bir test oluşmuş durumda değil. Yani öğrencilerimize göndersek de herhangi bir ölçme yapma şansımız şu anda yok. O yüzden öncelikle buna uygun hale getirmemiz gerekiyor. Bunun yolu da şu sağ üst tarafta gönder düğmesinin hemen solunda yer alan çark işareti, yani her telefonda ve teknolojik alette olduğu gibi ayarlar düğmesi. Bu düğmeye tıkladığımız zaman bize burada bir takım seçenekler sunuyor. Ben bunları size kısaca bilgilendirmeye çalışacağım. En önemlisi bir defa şu görmüş olduğumuz 3 ana başlıktan testler bölümü. Önce onu yapmamız gerekiyor. Testler bölümünü tıklayıp bunu test yap bölümünü aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bunu getirdikten sonra kaydet demeyi unutmayın. Bu çok önemli. Kaydet dedikten sonra ikinci yapacağımız iş artık sorulara puan değerleri atamak ve doğru yanıtları belirlemek. O yüzden yapacağımız işlem şu. Her sorunun üzerine bir kere tıklayıp seçili hale getirip cevap anahtarı yazan bölüme tıklamak ve puan değerini girdikten sonra doğru yanıtı belirlemek ve tamamlandı demek. Bu üç işlemi yapmamız gerekiyor her soru için. Soruyu seçiyorum. Sorunun altında cevap anahtarı bölümünü tıklıyorum. Puan değerini yazıyorum. Sorunun doğru yanıtını seçiyorum. Tamamlandı diyorum. Aynısını 10 tane seçmiş olduğum soru için de mutlaka yapmam gerekiyor. Cevap anahtarını tıklayacağım. Puan değerini yazacağım. Seçeneği işaretleyeceğim ve tamamlandı diyeceğim. Aynı şekilde bir sonraki soru için de bunları yapmaya devam etmem gerekiyor. Böylelikle toplam 100 puandan oluşan bir sınav oluşturmuş olacağım öğrencilerime. Bunun şu anda uzun sürdüğüne bakmayın. Bununla ilgili çok kolay yolları da var. Onları da bir başka videoda sizlere anlatacağım. Örneğin soruyu belirledikten sonra çok rahatlıkla bir kopyalama işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Kopyalama işlemini gerçekleştirdiğimiz zaman bütün puan değerleriyle, yanıtlarıyla beraber kopyalanmış oluyor. Oradan üzerinde değişiklik yapmak her zaman daha kolay oluyor. Onu da bir başka videoda göstereceğim. Bu şu anda biraz uzun bölüm olmuş oldu.
9. sorumuzu da yanıtladık. Ben rastgele seçeneklerin puan değerlerini ve doğru yanıtları belirledim. Ve böylelikle toplam 100 puan oldu. Kontrol amaçlı olarak şurayı göstereyim. Şuradaki bölüme bakarsanız toplam 100 puan olduğunu görebilirsiniz. Eğer bir tanesini unuttuysanız burada 90, iki tanesini unuttuysanız 80 yazar. Dolayısıyla buradan da kontrol etmeniz mümkün. Şu an itibariyle biz bunu test haline getirdik. Ama hala da bir takım ayarlar yapmamız gerekebilir. Hemen bu ayarlar bölümüne tekrar tıklıyorum. Şimdi bu görmüş olduğumuz bölümde eğer ki e-posta adreslerini topla derseniz öğrenciler bir e-posta olmadan bu formu göremezler. O yüzden bu bölümü işaretlemiyoruz genellikle. Eğer öğrencilerin yalnızca bir yanıt vermesini istiyorsanız o zaman bir yanıtla sınırlandır seçeneğini tıklamanız gerekir. Hemen arkasından görüldüğü gibi Google'da oturum açması gerekecektir öğrencilerin diyor. Dolayısıyla bu şunu göstermekte. Her öğrencinin bir Gmail hesabı olmak zorunda. Eğer ki önceden hepsini aldırtabilirseniz bu seçeneği aktif hale getirebilirsiniz. Katılımcılar şunları yapabilir diyor. Yani bundan bahsetmiş olduğu öğrenciler. Gönderdikten sonra düzenleme. Eğer ki bir kimse bir formu gönderdikten sonra düzenlemesini istiyorsanız bunu ise işaretleyebilirsiniz ama bu sınavlar için çok uygun olmaz. Aynı şekilde özet grafikleri ve metin yanıtları görme. Bu görmüş olduğumuz bölüm şudur. Onu hemen göstereyim. Biz yanıtlarda burada grafik şeklinde görebiliyoruz her şeyi. Onlara da gösterebiliyor. Onu söylüyor. Bunu öğrencilerin görmesine çok gerek olduğunu düşünmediğim için ben hiçbir zaman buradan o ayarı vermiyorum. Böylelikle genel bölümünü bitirmiş olduk. Sunu bölümü var. Sunu bölümünde öğrenci testini bitirdikten sonra orada bir kez daha yanıt gönder diye bir düğme olsun istiyorsanız bu görmüş olduğumuz bölüm aktif oluyor. Eğer bir kez daha göndermesini o anda o düğmeyi görmesini istiyorsanız bunu kaldırabilirsiniz. Soruların sırasını karıştır bölümü var. Soruların sırasını karıştır bölümünü tıklarsanız 1'den 10'a kadar değil de 7, 2, 4, 8 falan şeklinde karıştırarak veriyor. Ve ilerleme çubuğunu gösterdi. Kenarda hangi soruyu ilerlediğin zaman onunla ilgili bir çubuk açılıyor. Onu gösteriyor. Yani çok gerekli bir şey değil. Ve en sonda gönder dedikten sonra ekrana bir mesaj çıkmasını istiyorsanız buraya kendiniz yazabilirsiniz. Bu klasik olarak yanıtınız kaydedildidir. Ama siz isterseniz buraya işte yanıtlarınız testi tamamladınız mesela yazabilirsiniz. Yani siz buraya ne yazarsanız o gönderilecektir. Bu bölümde bu şekilde kaydet diyoruz bunu da. Ve son olarak testler bölümü. Bunu test yapmıştık zaten. Ve buradan sonra test seçenekleri var. Notu hemen açıkla var. Her gönderimden sonra yani öğrenci notu bir kere gönderdiği zaman bütün yanıtlarını ona hemen kaç aldığını söylüyor.
Ve daha sonra derseniz burada e-posta toplama özelliğini etkinleştirmesi gerekiyor ve dolayısıyla e-posta girmeleri gerekiyor öğrencilerin. O yüzden ben bunu böyle bırakıyorum. Ve son olarak da katılımcılar şunları görebilir. İsterseniz bunları öğrencilere gösterebilir veya göstermeyebilirsiniz. Mesela her sorunun yanında puan değeri görünüyor. İsterseniz bunu kaldırıp görmesini engelleyebilirsiniz ama doğru bir yaklaşım olmaz. Aynı şekilde bitirdikten sonra doğru cevapları görebilir. İsterseniz de göstermeyebilirsiniz. Mesela öğrencilerin testi sadece göndermesini, doğru yanlışları o anda görmesini istemeyip bunu bir canlı derse saklayabilirsiniz. O zaman bunu kaldırırsınız ve boş bırakılan veya yanlış cevaplanan soruları da aynı şekilde görmesini istemiyorsanız bunu kaldırabilirsiniz veya her birini de doğrudan öğrenciye gönderebilirsiniz. Kendinize göre bu ayarları yaptıktan sonra, kaydet dedikten sonra artık bu şu anda öğrencilere bu görmüş olduğumuz bölümden göndermeye hazır bir test haline gelmiştir. Bu video ile ilgili bilgilerimiz de şimdilik bu kadar.